Nasıl kaçırmışlar üstadım hayvanı? Anlatabilir misiniz?
Hayvanları biz akşam işte işten geldim.
Evet.
Saat 5 sıralarında bunları temizledim, yaptım temizliğini. Eve çıktım, namazları kıldım, yatsı namazını falan. O arada misafirliğe gittim. Saat 10 sıralarında eve geldim, 10.30 arada. Ondan sonra bakmadım ben bunlara, eve çıktım. Hayvanları bizi o aradayken almışlar yani. Altlarında anlamını pis, şöyle anlamını varmış. O arada gitmiş yani bizim hayvanlar. Yani 7 ile 10 arasında bizim köyler gitmiş hayvanlar. Yani o zaman gitmişler. Biz oradaydık misal.
Ne zaman fark ettiniz onu siz?
Biz sabahleyin fark ettim. Ben de sabah fark ettim.
Sabah fark ettiniz.
Başka türlü yani öyle bir şey de
Bu damdan alınarak buradan teller kesilerek buradan geçirilmiş, öyle mi?
teller kesilerek aşağı yukarı 6-7 tane tel kesmiş ileride falan hep. Burada dere var. Dereden geçirmişler. İleride telleri kesmişler. Yukarıda mezarlık var. Ta karşıda. Orada yüklemişler. Ta karşıda son görüntü.
Evet.
Orası su deposu var. Orada su deposunda
Zaten buradan asfalt 5 metre falan zaten.
asfalttan ta yukarı çıkmışlar tarladan.
Tarlaya çıkarmışlar.
Tarladan mezarlık var şurada, su deposu.
Evet.
Orada yüklenen plan devam planlanmış.
Zaten planlı, daha önceden planlanmış galiba.
Planlanmış üzerine bu olmuş yani kaç sefer planlı yani bizi gözetmiş takip sırasında mesela takip üzere o yer hayvan değeri hayvanlarımızın şimdiki durumda değeri yani 24-25 bin lira civarında değeri.
Hayvanlarınızın değeri ne kadardı? 4 tane hayvanın değil mi?
4 tane hayvanın yani bunlar buzacı 7 aylık 6-7 aylık arasında.
Evet.
Bunlar buzacı. Ondan sonra simantal.
Evet.
Bunlar o arada yani.
Bölge.
Her köyde var böyle bir şeyler yani. Yani insan tedirgin, bunu akşam takip etmişler. Yani o yani biz evden gitmemiz, benim hayvanlarımın altını temizledim.
Sizi evden gitmenizi takip etmişler.
Temizledikten sonra ondan sonra hiçbir yani pek az bir şey inşa etmişler. Hemen ben gidişle takip üzerine bu işi bitirmişler bizi yani şey yapacak kadar yani. Ben yetkililerden istiyorum ki bu hayvan hırsızlarının hepsinin toplanması lazım. Bu işte biz yani biz hayvana bakıyoruz burada yani insan korkuyor diyerek zaten geçim, başka geçim yok yani.
Geçiminiz bu yönde zaten.
Yetkililere sesleniyorum buradan.
Evet.
Bu işlere ilgilensin, ilgilendi sağ olsunlar. İz sürdüler, izleri aldılar. Takip ettiler. Arabaya bindiği yere kadar hepsini takip ettiler yani.
Evet.
İzleri gelişme bekliyoruz.
Ondan sonra bir gelişme var mı?
Şimdiki durumda bekliyoruz. 13 bir öyle bir iş ettiler de arkadaşlar öyle bir şey yaptı. Haber işte daha ulaşamadık, haber ulaşamadık. Oldu. Selam. Kamil.